Abi izinden geldim. Tamam, otobüse bindim Mersin'de.
He?
Kafam da güzel. Doldurmuşum yani kendimi. Tamam mı?
He?
Neyse otobüse bindik, sıkıntı yok. Molalarda falan oturuyorum, yine içiyorum. Sigara içiyorum böyle, kafam <laughs> yükselsin. Kahve mahve içiyorum, sıcak şeyler içiyorum. Ankara'ya kadar dayandım. Telefon, telefon işte, arkadaşla konuş, onunla konuş, bununla konuş. Ankara otogardan çıktık, uyumuşum.
Allah Allah.
He, kimse de uyandırmamış. Gözümü bir açtım. Bura Polatlı yolu değil ya diyorum kendi kendime.
<laughs> Nereye gitmişsin?
Gözümü bir açtım. Neyse telefondan bir baktım. Eskişehir'e on beş kilometre diyor.
Hayda.
Tövbe yarabbim. Şoförün yanına gittim. Abi biz neredeyiz? Vallahi Eskişehir otogarına bir on beş yirmi dakika. Allah Allah. Abi ben Polat'ta ineceğim. Oğlum ne Polat'sı diyor. iki saat oldu diyor. Abi nasıl yapacağız? Bekle diyor, biz geri döneceğiz diyor. Seni bırakırız. Neyse komutanı aradım. Dedim bilgi vermez, haber olsun. Arıyorum işte, hafta sonu rahatsız ediyoruz, adam dellendi. Komutan dedim, ben dedim Okan Çılgın dedim. Ekmeği verdik. Söyle Okan dedi, yine ne var dedi. Biliyor zaten sıkıntılıyım. Yine ne var dedi. Komutan dedim, ben dedim gelecek mi dedim. Otobüste uyumuşum, Eskişehir'e gittim. Ya oğlum sen nasıl bir insansın diyor. Ben yirmi yıldır diyor bu meslekteyim diyor. Senin gibi bir adamı ilk defa gördüm diyor ya. Ne yapayım komutanım dedim, adamların suçu dedim, benim suçum değil ki dedim. Bir an önce bin bir arabaya gel diyor, başıma bela açma benim. <laughs>
Arkadaşım bu videoyu ayarlayabilir miyiz ya?
Hiç sorun değil abi.
Eyvallah.